Bugün sizlere bütçe yönetimi kurallarından olan 15, 65 ve 20 kuralından bahsetmek istiyorum. Aslında bu kural daha önce sizlere bahsettim, 50-30-20 kuralına çok büyük benzerlik gösterir. Sadece arasındaki rakamlar değişiktir diyebilirim. Şimdi 100 birim bir kazancınız olduğunu düşünelim ve siz bu 100 birim kazancınızın %15'ini tasarrufa ayırıyorsunuz. Bu tasarrufa ayırdığınız miktarı da sermaye piyasası araçlarında, fonlarda, para piyasası fonlarında, sabit getirili ürünlerde değerlendirebilirsiniz. Ama mutlaka %15'ini tasarrufa ayırıyoruz. Bunun %65'lik kısmını ise, yani 100 birim kazancımızın %65'lik kısmını ise temel harcamalarımıza ayırıyoruz. Yani temel harcamalardan kastımız gıda olabilir, faturalar olabilir, kira olabilir, ulaşım olabilir. Yani %65'lik kısmı temel harcamalara ayırıyoruz. Ve bunun geri kalan bu kuralın %20'lik kısmını ise sizin eğlencenize, gezmenize, tozmanıza, yani sosyal hayatınıza ayırdığınız kısım olması gerekiyor. Bugün sizlere 15, 65 ve 20 kuralından bahsetmek istedim.